Evrende etrafımızda gördüğümüz katı maddeler dahil her şey aslında bir enerjidir. Peki evren bu enerjiyi nereden e, sağlıyor? Basit bir e, açıklaması e, var bunun. E, hidrojen bir füzyon sayesinde helyuma dönüşüyor ve helyuma dönüşürken bir enerji ortaya çıkıyor. Bu ortaya çıkan e, enerji de dünyada aklınıza ne geliyorsa kainatta, yıldızlar, galaksiler, oturduğunuz masa, siz kendiniz, çocuklarınız, torunlarınız, her şey bu enerji vasıtasıyla ortaya çıkıyor. Tabii fizik yasaların iki tane fizik yasasından bahsedebiliriz. Belki ileride her şeyin teorisi ortaya çıkacak. Bunun üstünde fizikçiler e, çalışıyor. Belki paralel evrenler, sicim teorisi falan e, genişlediği zaman çok farklı bir e, fizikle, çok farklı bir e, kainatla, başka, başka kainatlarla, evrenlerle e, karşılaşacağız. Fakat şu anki bilgilerimize e, göre bir e, mikro evren var. Bu kuantum fiziğiyle e, formüle ediliyor. Bir de makro evren var. Bizim de içimizde yaşadığımız. Bu da e, bildiğimiz fizik yasalarıyla e, formüle ediliyor. Mesela e, ne diyoruz? Biz şu andaki bilgilerimize e, göre bu bilgi de henüz şu anda muallaklığını koruyor. Çünkü bazı atom altı parçacıkların ışık hızından e, daha hızlı hareket ettiği e, ortaya çıktı ya da sağlam deliller e, var. Kabaca e, bir e, saniyede üç yüz bin kilometre e, hız yapıyor e, ışık. Buna ışık hızı diyoruz. Yani bu da ne eder? Bir yılda on bin milyar kilometre eder. Çok müthiş bir e, hız. Ve Samanyolu galaksimize bakıyoruz. Bize en yakın galaksi Andromeda e, galaksisi. Andromeda galaksisinin bize uzaklığı ne kadar? E, dört nokta iki e, ışık yılı e, uzaklıkta, yani inanılmaz bir e, uzaklıktan bahsediyoruz. Yani biz Andromeda galaksisini gözlemlediğimiz e, zaman e, milyonlarca yıl önceki halini görüyoruz tabii. E, biliyorsunuz e, Güneş'e baktığımız zaman bile onun bugünkü halini görmüyoruz ya da Ay'a baktığımız zaman onun daha önceki e, zamanlarını görüyoruz. Bu teknik hesapları, detayları, matematikleri e, sizi sıkmamak için e, vermeyeceğim. Bir de mesela mikro dedik. E, nedir bu mikro? Mesela e, mikronun en büyüğüne gelelim. En büyük yaşam formuna nedir bu? Tek hücreliler. Ee, tek hücrelilerde de e, yüzey gerilimi e, mesela yer çekiminden daha önemli bir hal bile alabiliyor.